Beyza'da boşandım ben. Hançer'le tekrardan nikah kıymayı düşünüyoruz.
Allah analı babalı büyütsün o zaman. Bir yastıkta kocayın.
Amin.
Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor mu?
Hiçbir şey bilmiyor.
Ama bir gün hatırlayacak.
Benim bir yerden sizi gözüm ısırıyor ama.
Mukadder Hanım'ın büyük oğlu.
Metin ölmemiş.
Ne?
Niyetim şirketin başına geçmek.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.